Futbol Plus ve Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Murat, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel, keyifli yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize de yine keyifli yayınlar diliyoruz. Onlar da kendi yorumlarını yazmaya başlarlarsa yayının ilerleyen dakikalarında yine onların, e, yorumlarına da yer vereceğiz diyelim ve şöyle genel bir istersen başlayalım abi. Galatasaray, e, zorlu bir viraja doğru artık giriyor. Önemli bir karşılaşması var ligde. Sonrasında da hafta içerisinde bir Manchester United maçı var. Okan Buruk'un da takıma bu konuda bir uyarısı var aslında. Ben, e, biraz buradan başlamak istiyorum. Biz bugün kapağımızda, başlığımızda da bunu, e, vermiştik. Yani Okan Buruk aslında oyunculara şöyle özet geçmek gerekirse Manchester maçını düşünmeyin. Önümüzde önemli, zorlu bir Ankaragücü maçı var. Öncelikle buraya konsantre olalım. Lig maçını kazandıktan sonra da oraya tekrardan konsantre oluruz uyarısını yaptığı söyleniyor.
Ya şimdi her teknik adam olaya maç maç bakar. Bundan sonra çünkü fikstür olarak baktığımız zaman geçen sezonki gibi değil Galatasaray. Geçen sezon Galatasaray sadece tek kulvarda mücadele ediyordu. Ve e, altı yedi hafta bu sezon iki kulvarda Avrupa'da zorlu maçlar oynamasına rağmen puan olarak da geçen sezonun hani altı haftalık dilimine baktığımız zaman bir üç puan da fazlası var. Takım iyi gidiyor, iyi oynuyor, şey, iyi yönde gidiyor ama eksikleri var tabii ki. Okan Hoca'nın da tereddütleri var. Maç maç bakmakta uyarısında haklı. Oynanacak maç en önemli maçtır. İstanbulspor bu ligin sonuncusu, oynadığı futbola baktığımız zaman o maçın sonucu bir sıfır olmamalıydı. E, takımın biraz daha fazla koşu temposunu yükseltmesi lazım. Çünkü her maç bakıldığı zaman e, koşu yüzdelerinde, istatistiklerinde Galatasaray çok geride kalıyor. Evet, maç maç bakılması lazım. Burada en önemli maç Ankaragücü maçı. Sonra Manchester, önden Antalyaspor, Beşiktaş çok zorlu bir maratona giriyor gerçekten. Şu ana kadar rakiplere baktığımız zaman e, oldukça kolay rakiplerdi. Zorlayıcı rakipler yoktu. Ama Ankaragücü maçıyla beraber gerçekten çok zorlu bir periyoda gidiyor. Hatta deplasmanlar başlayacak. Beşiktaş'la içeride oynayacak, Antalya deplasmanı gelecek, ardından zorlu deplasmanlar var. Bayern Münih maçı var, yeniden bir deplasman. Ee, içeride oynayacak Bayern Münih maçı, sonra deplasman. Ama en önemli maç şu anda Galatasaray için Ankaragücü maçı. Şimdi ligde baktığın zaman Okan Hoca'nın elli dört maçı var. elli dört maçta kırk iki galibiyet, yedi e, beraberlik, beş yenilgi gibi. beş yenilgide bir tane sadece Beşiktaş mağlubiyeti var. İstatistik olarak Okan Hoca gerçekten de e, çok iyi bir istatistik var ortada. Yani bunu çok net aksini söyleyemez ama oyun olarak sürekli üzerine koyması gereken bir Galatasaray var. Hele ki bundan sonra yapılan transferler, şimdi hemen hemen her maç bir rotasyona e, girmesi gereken bir Okan Hoca var. Bugün mesela baktığımız zaman yarınki maçta yine son maçta en az iki tane e, oyuncu değişikliği bekliyorum. Bunların birisi mecburiyetten Sanchez.
Evet. Yine on biri de konuşacağız abi.
Geçen maçta
Şimdi izleyiciler de soruyor.
orada
Onu da yine ilerleyen dakikalarda konuşacağız on biri.
Tabii ki ama şu anda Ankaragücü maçı. Okan Hoca'nın çeşitli uyarıları var. Okan Hoca'nın da e, biraz kendisine daha e, evet oyunculara uyarı yapması güzel ama kendisi de bazı şeylerden ders çıkarması lazım. Bu takım niye çok fazla koşmuyor? Niye zorlanıyor? E, kolay rakiplere karşı zorlanıyor ya da niye daha fazla pozisyon veriyor? E, baktığımız zaman Galatasaray yedi Avrupa, altı on üç tane maç oynadı. Hemen hemen e, en zayıf rakiplere karşı bile pozisyonlar verdi. Pozisyonlar buldu rakip. Galatasaray'ın biraz daha böyle e, skorla maç kazanması lazım. Taraftarın işte son dakikalarını, uzatma dakikalarına böyle e, hop oturup hop kalkmaması lazım. Yani eğer tabiri caizse bu kelimeyi kullanıyorsak biraz daha rahat maç izlemesi lazım. Ankaragücü maçı da kolay olmayacak. İnşallah ilerleyen haftalarda Zaha'nın da, Hakim Ziyech'in de, Ndombele'nin de tam olarak hazır olması halinde Galatasaray e, Manchester maçı değil ama Manchester maçından sonraki o Bayern Münih maçıyla beraber başlayacak. Beşiktaş maçına kadar tam kadro olmasını temenni ediyorum. Yani çünkü hala hazır olmayan oyuncular var. Bir oyuncu çok şeyi değiştirebilir. Ndombele eğer hazır hale gelirse Galatasaray'da orta sahaya çok güç katar. Çünkü biz Ndombele'yi daha tam olarak izlemedik. Maçı göremedik. Eğer bunu e, hazır bir şekilde görürsek Lucas Torreira da çok rahatlar, savunmayı da toparlar. E, hücum yönü yüksek olduğu için ileride kanatlarda e, oyuncuları çok daha fazla topla birleştirebilir, buluşturabilir. Bunun için biraz daha zaman var ama zaman zaman diye ligde yedinci hafta geçti. E, yedi tane Avrupa maçı oynadın. E, toplamda baktığımız zaman üç maç on dördüncü maça geçiyor. Artık e, bir an önce Galatasaray'ın daha hazır, daha böyle istekli, daha yırtıcı, daha böyle hücuma dönük, daha bol pozisyonlu maç izlememiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet, şimdi yani bir yandan tabii kadroya dönecek isimler de var dedik abi. Ee, şöyle bakıyorum, Davinson Sanchez, e, dönüyor, Hakim Ziyech dönüyor. Bu iki oyuncunun, e, hani on birde olmasını bekliyor musun? Önce bunu soracağım. Sonrasında da yani son maçta on birde olan Kaan Ayhan ve Mertens de sanki böyle kulübeye tekrar çekilebilir gibi gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Geçen maçta dört yerli vardı. Okan Hoca sürpriz yapmıştı. Orada bizim yaptığımız yayınlarda yine maç günü söylemiştik. Bu akşam da son yapılan taktik antrenmanında muhtemelen yine bu senin söylediğin değişikliklerle göreceğiz. Yani benim beklediğim on bir Galatasaray'ın kalede Muslera, savunmada Sacha Boey, e, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Angelino, Kerem Demirbay, Torreira, Torreira Kerem Demirbay, Tete, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech ve Icardi on birini bekliyorum. Bu akşamki on bir biliyorsun son taktik antrenmanında bir değişiklik oluyorsa orada oluyor.
Evet.
Bu akşam antrenmanı bir olsun, görelim bakalım. Ama Galatasaray'ın son antrenmanına göre iki tane değişiklik net gözüküyor. Kaan Ayhan ve Mertens ikisi de geçtiğimiz maçlarda baktığımız zaman Kaan Ayhan fena değildi. Orada Sanchez olmadığı için. Burada esas e, ilginç olan Nelsson gibi bir oyuncu. Evet, son haftalarda belki formsuzdu. Ama bu şartlarda Nelsson'un forma şansı bulması şansı çok zor. Belki Avrupa maçlarında Nelsson Sanchez olur. O zaman da ligin en iyi stoperlerinden bir tanesi, yerli stoperlerden bir tanesi Abdülkerim Bardakçı dışarıda kalmış olacak. Bu da çok kolay bir şey değil. Okan Hoca'nın işi hakikaten tam kadro olması halinde e, sahaya süreceği on bir rakibe göre Avrupa'da, e, ligde hep farklı olacak gibi gözüküyor. Yani üç tane yerli oyuncu için çok mücadele veriyorsunuz. Geçen hafta E, dördüncü yerli Angelino, şey, Kazımcan vardı. Sakatlandı. O da inşallah kısa sürede döner. Üç haftalık bir ara olduğunu e, sakatlık süreci olacak. Ama ben e, belki Manchester maçı değil ama Bayern Münih maçında eğer takım komple hazır olursa sahada on bir tane yabancı bile görme ihtimalimiz olabilir diyorum sevgili Murat.
Evet, yani burada şimdi tabii özellikle Kazımcan'ın sakatlandığı maçı şöyle geri dönecek olursak abi, Kaan Ayhan oyuna dahil olmuştu ve sol beke de Abdülkerim geçmişti. Hani baktığımızda Abdülkerim'in sol bek performansı da aslında kötü değildi. Ama tabii işin şu tarafı da var. Yani özellikle işte, e, Manchester maçını düşünürsem tabii karşısında ya özellikle kanatlarda ciddi anlamda hızlı oyuncular olacak ve Abdülkerim hani neticede bir stoper oyuncusu ve geniş alanda özellikle ağır kalabilir vesaire, böyle durumlar var. Angelino'nun oyna-, oynaması tabii bekleniyor. Hani orada da işte Angelino'nun savunma performansı hala böyle hani beklenen seviyeye ulaşmadı. Yani orada da böyle bir sanki soru işareti var gibi özellikle sol bek mevkisinde.
Yani şöyle söyleyeyim, ben e, çok sıkıştığınız anda Abdülkerim'i sol beke çekebiliyorsunuz ama bu oyun sisteminde koymak ve rakibiniz de Ankaragücü Manchester'sa böyle bir şey imkansız gibi görüyorum. Ancak kırmızı kart sakatlık olduğu anda, üçlü savunmaya geçtiği anda bunu belki görebiliriz. Onun dışında çok zor görüyorum. Eğer orada e, Abdülkerim böyle güçlü rakiplere karşı oynarsa çok pozisyon verir. Evet, sol bek oynadığı maçlar var. Birincilikte de var. Konyaspor'da da var. Galatasaray'da da zaman zaman oynuyor ama Galatasaray'ın temel sıkıntısı şu. Şu anda sen dedin ki Angelino savunma sıkıntısı yaşayan bir oyuncu.
Evet.
Ya Angelino bu transfer gerçekleşirken zaten savunma zaafları olduğunu ve savunmasının iyi olmadığını biliyorduk.
Evet, her zaman söyleniyor.
Nasıl? Ama neyini biliyorduk? İyi orta yapıyor, iyi asist yapıyor, iyi gol.
Hücum katkısı.
Ama şimdi biz hücum katkısını da göremedik sevgili Murat. Galatasaray'da Angelino'ya geldiğinden beri böyle çok net böyle kesici ortalarından birkaç tane hatırlayabiliriz. İstanbulspor maçının en kötülerinden. Bir önceki maça gidelim en kötülerinden. Hani e, Angelino'nun artık böyle bize en iyi yaptığı şeyi e, yapması lazım.